Galaxy Yacht'ın tekne üretim süreçlerini firma sahibi Nedim Kuru sizler için anlattı. İzliyoruz.
İstanbul'da doğdum ve orada büyüdüm. Genellikle de hep Bakırköy'deyim. Hep denizde iç içe olduğum için de böyle bir tekne üretimine başladım. Galaxy Yacht olarak da teknelerimizi Yalova'da üretiyoruz. 490 modelimizin en büyük avantajı birincisi batmaz bir gövdeye sahip. Yani tekne su alsa bile içerideki spider yapı sistemi sayesinde teknemiz batmıyor ve sizi yardım gelene kadar yüzeyde tutuyor. Yani tekne dibe oturmuyor. Bu çok önemli. Teknemiz römorka çok uygun olduğu için aracınızın arkasına bağlayıp istediğiniz her yere götürüp istediğiniz her yerde teknenizi kullanabilirsiniz. Yani tek bir yere bağlı kalmıyorsunuz. O yüzden at çeke çok uygun. İstediğiniz gibi pratikçe mobil bir sistem sayesinde keyiflice teknenizi ister Fethiye'de, ister Göcek'te, ister İzmir'de, ister Karadeniz'de istediğiniz yere kolayca arabanızla götürebiliyorsunuz. Bu bizim için çok büyük bir özellik açıkçası. Bizim buradaki avantajımız şu: marina ihtiyaç olmadan bizim teknemizi alıp kapınızın önünde veya bahçenizde, yazlığınızın önüne saklayabilirsiniz, koyabilirsiniz. Marinaya bağlı olmadan denize çıkabilirsiniz. Bizim teknenin en büyük özelliği bu. Şu an Karadağ, Hırvatistan, İtalya ve Almanya ile görüşüyoruz. Oralara tekne indireceğiz, daha doğrusu görüştük. Oralarda yakında 2025 yılı içerisinde dünyanın her yerinde galaksiler olacak. Oralardan da videolar çekeceğiz. İtalya'da, Venedik'te neden Türk markaları da olmasın, bizler de olmayalım. Bizler de olacağız orada inşallah. 2025'in içinde orada olacağız. Teşekkür ederim, sağ olun.